Sevgili ikizler burçları merhabalar. Ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse alınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Çok güzel bir balık ve bunun hemen arkasında da bir kuş. Kuş ağzında balığıyla size doğru uçuyor. Sevineceğiniz bir haber alabilirsiniz. Beklediğiniz olumlu bir gelişmenin artık güzel haberleri size gelebilir. Haydi bakalım bismillah. Evet sevgili ikizler, birazcık böyle duygusal karmaşa içinde olanlarınız olabilir. Bir şeye çok istedi ama olmadı, engeller çıktı vesaire, red cevabı alındı. Ama bir erkek, yaşlıca bir erkek, böyle biraz asık suratlı ama e, ne istediğini, neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilen bir adam. Bu adamın sayesinde bir kadın, bir karı koca olabilir bunlar. E, arkadaş olabilir, iş yerinde çalışan olabilir. Bu insanların bir sıkıntısını bu adam tarafından hallolacağı gözüküyor. Kendi içinde yola gidiyorsun, geliyorsun, kararlar veriyorsun, vazgeçiyorsun. Özellikle e, aile içi biraz sıkıntılar oluşmuş olabilir. Bir de eşler arasında böyle bir sitemkarlık var. Hani bir şey istenir, olmaz. İşte sen çok uğraşmadın. Ya sen çok istememiştin zaten. Böyle bıdı bıdı birbirini yerler, yemeyin. Olacağı varsa olur zaten. Yollarınız açık. Biraz kalp rahatsızlığı gündeme gelebilir. Bazı ikizler burçlarımız dikkatli olun lütfen. Kalp spazmı, işte taşikardi, çarpıntı vesaire. Bir adam mı var? Böyle pusmuş kenara bir koç. Olmadı mı? Bekliyorsun. Hani böyle bir de şunu düşün. Gökyüzüne bakarsın kapalıdır. Böyle için daralır. Ama bir anda öyle bir güneş çıkar ki ferahlarsın. İşte güneşin yakınında. Kafa karışıklığının sebebi dediğim gibi ailesel problemler, belki çocuklarla ilgili bir sıkıntı, bir gözyaşı ama sen kendi e, ruh halinde bir terazi yapmışsın. Artılarla, eksilerle yaşadığın ve yaşamakta olduğun şeyleri değerlendiriyor olabilirsin. Bir ayrılık olabilir. Burada giden bir kadın, terk eden bir kadın çok kırılmış olabilir, hayal kırıklığına uğramış olabilir. Çünkü biraz hüzünlü bir vedası var. Mecburi gidişi olabilir ama bir şeyler gizliyor sanki. Ya bir tehdit ya da bir üzüntü, bir şeyler yüzünden gidiyor olabilir. Sevgili ikizler, şu sıralar biraz daha rahat olun. Kendinizle barışın, iç dünyanızla barışın. Onun bunun lafıyla sözüyle hareket etmeyin. Daha bir relax durumda olursanız kazanan emin siz olacaksınız. Evet, büyük bir ihtimalle çarşamba, perşembe önümüzdeki hafta yoğunluk var. Güzel bir kalabalık var. Hayırlısı diyelim. Haydi bakalım tabağımıza.
Dediğim gibi böyle bir üzüntü var ama bunun arkasından da küçücük de olsa bir sevinç o üzüntünüzü bir nebze olsun rahatlatacak. Hoş geldin oğlum. Evet, Pamuk Bey geldi. Pamuk Paşa. Pamuk Paşa mama yiyecek ablaları. Ben onun mamasını vereyim hemen. Al bak. Oğlumun ihmal edilmez yani. Evet. Lütfen biraz rahat ol. Lütfen biraz relax ol. Paris, Fransa, Paris. Burayla bir işiniz mi var? Burada mı yaşıyorsunuz? Burada yaşayan birilerini mi ziyaret edeceksiniz? Ama her neyse bir mutluluk var orayla bağlantılı. Orada yaşayan bir e, İkizler Burcu bireyiyseniz belki de kendi işinizle ilgili, ailenizle ilgili bir mutluluk var. Deveniz hanenizde. Niyetiniz olmak üzere ağacınız dallanmış, budaklanmış. Maddesel konularla ilgili bir göz aydınlığınız var ve kaz çıkmış. Kaz paradır. İnşallah nazarlar, gözler, vesveseler de olabilir. Bir dava da olabilir ama dediğim gibi ne kadar olumlu düşünürseniz o kadar feraha kavuşacaksınız sevgili ikizler burçları. Bir de böyle vefat eden biri mi var? Hani kabrine bir türlü gidemediniz, ziyaret edemediniz. Büyüklerinizden, yakınlarınızdan biri sanki bir kabir ziyareti gözüküyor. Hani gidemeseniz de bir e, dua gönderin. Dışarıda kediler ağlıyor da çocuklar, kafam biraz karıştı. Hayvanlar aç. Maalesef o kadar vicdansız insanlar var ki. Dün gece de böyle kalktım. Hemen bir şey vardı dolapta, işte verdim. Bu masumlar böyle ağlıyor ve pencereden izliyorlar. Ne kadar acı değil mi? Birazdan onlara mama vermem lazım. Karınca çıkmış. Karınca berekettir. Çok güzel bir bereketiniz var ve büyük bir balık. Bakın sadece şekil olarak göstereyim devenizi ve müjdeniz var. Ee, önümüzdeki hafta yoğun geçebilir, koşuşturmalı geçebilir. İnşallah da hayırlı şeyler sizi bulabilir. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel açılım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım ve lütfen hayvan sahiplenelim. Güzel bir hafta sonu geçirin. Mutlu olun, sevgiyle dolun, sağlıklı olun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.